Merhaba gençler. Konumuz yükseklik ve kenar orta dikme. Yükseklik nedir? Üçgenin bir kenarı ile bu kenarın karşısındaki köşe arasındaki en kısa uzaklığa, yani dik uzaklığa bu kenara ait yükseklik denir. Şimdi bu A kenarımız A. Bu kenara ait yüksekliği şöyle yapıyoruz. Bu kenardan köşeye kadar olan en kısa uzaklık. İşte buna HA diyoruz. Yani A kenarına ait yükseklik. Şimdi şeye göre, üçgenine göre bu yüksekliklerin durumları da değişiyor. Mesela sağdaki üçgende bir C kenarı var. Fakat biz C kenarına C köşesinden bu şekilde bir yükseklik inemeyeceğimize göre o yüksekliği ne yapıyoruz? AC kenarının AB kenarının pardon AB kenarının uzantısına iniyoruz. Yani C kenarına ait yükseklik ne olmuş oluyor? Üçgenin dışında olmuş oluyor ve biz onu yine HC olarak ifade ediyoruz. Evet. Yine dar açılı üçgenlerde yüksekliklerin hepsi iç bölgede kalıyor. Şurada belirtilmiş. Geniş açılı üçgenlerde ise geniş açının karşısındaki kenara ait yükseklik iç bölgedeyken diğerleri üçgenin dış bölgesinde kalıyor. Yani şöyle diyelim, bu dar açılı üçgen. Gerçi burada zaten şekilde var. Gördüğünüz gibi işte A köşesinden inen HA, C köşesinden inen HC ve B köşesinden inen dik HC, HB olarak isimlendirildiğinde yüksekliklerin hepsi üçgenin iç bölgesinde kalmış oluyor. Peki geniş açılı üçgende ne oluyor? Geniş açılı üçgende ise şöyle, şu açımız geniş olsun. Şurası 90'dan büyük olsun. Şu açımız 90'dan büyük. Geniş açılı üçgen. Şimdi bu A, B, C üçgeninde bu geniş açıdan karşı kenara dik indiğimizde iç bölgede kalır. Şimdi burası 90'dan büyük. O zaman şuradan bir dik inemeyeceğime göre ne olacak bu durumda? O diki ne yapacağız? Dışarıda çizmiş olacağız. Şöyle uzantısını aldığımızda Bu AC kenarına ait yükseklik buradan şu şekilde üçgenin dışında yer alacaktır. Yine şu AB kenarına ait yükseklik C'den çizdiğimizde ne olacaktır? Üçgenin dışında yer alacaktır. Peki dik üçgende durum nedir? Dik üçgende durum nedir? Şöyle bir dik üçgen çizersek. Dik üçgende bu köşeden şöyle isimlendirelim. A, B, C. BC'ye ait yükseklik A'dan çizilen zaten belli. Şu. Peki AB'ye ait yükseklik C'den çizilen ne? O bu. Peki AC'ye ait yükseklik nedir? O da buradan buraya çizdiğimiz diktir. Burada mesela burası H noktası olsun. Çizdiğimiz bu yükseklik B köşesinden AC'ye çizdiğimiz bu yüksekliği aynı zamanda B köşesine ait dikme ayağı diyebiliriz. Onu da şurada belirtmiş zaten. <clears throat> Şimdi diklik merkezi dediğimiz bir kavram var. Diklik merkezi nedir? Bir üçgende yüksekliklerin kesim noktasına diklik merkezi denir. Mesela şu şekilde şurada gördüğümüz şu K noktası bizim diklik merkezidir. Bu üçgene ait. Şimdi diklik merkezi üçgenin dar açılı, geniş açılı ve dik üçgen olmasına göre değişiyor. Bu dar açılı bir üçgense yükseklikler bir noktada kesişecek ve iç bölgesinde kalacaktır. Diklik merkezi içeride olur. Burada DEF nedir? Dikme ayakları. <clears throat> Şimdi bu üçgenimize de baktığımızda bu sefer üçgenimiz geniş açılı bir üçgen. Bir tane yüksekliğimiz içeride, şu aşağı. Bir yüksekliğimiz dışarıda, geniş açılı olduğu için şöyle. Bir tanesi yine dışarıda yükseklik. Şimdi bu yüksekliklerin kesim noktasını nasıl alacağız? Bunu devam ettiriyoruz uzantısını. Bunu da devam ettiriyoruz. Bunu da devam ettirdiğimizde işte şurada kesiştikleri nokta ki dışarıda bir noktadır. İşte bu K noktası bu geniş açılı üçgenin diklik merkezidir.
Aynı zamanda eğer üçgenimiz bir dik üçgense, şurada görüldüğü gibi, evet burası dik açı. Bu durumda da diklik merkezimiz neresi olur? Şimdi C'den AB'ye ait yüksekliğimiz HC. Şuraya geliyor. Şu HC. Bu B'den AC'ye ait yüksekliğimiz de şu. Yine diğer yüksekliğimiz de HA. Üçünün kesiştiği nokta neresi? Kesiştiği nokta şu nokta. İşte o nokta, yani dik açının olduğu yer bizim dik üçgenimizin diklik merkezidir. Evet, kenar orta dikme kavramına baktığımızda da bir doğru parçasına orta noktasından dik olan doğruya, şimdi AB doğru parçamız var. Gördüğünüz gibi AB doğru parçası ve bir doğru çizilmiş dik olacak şekilde. Nereden kesiyor? Tam ortasından. İşte bu D doğrusu AB doğru parçasının orta dikmesidir. Bu üçgen için uyarlarsak gördüğünüz gibi mesela burada bir A'dan direkt BC doğru parçası ortalanmış. Bu doğruya ne diyoruz? BC'nin orta dikmesi ya da şöyle de diyebiliriz. Mesela bir üçgende şöyle bir nokta aldığımızda burayı ortalıyor olabilir. İşte buna biz ne diyoruz? A, H diyelim buna. K, L, M diyelim. AH doğru parçası aslında burada LM'nin kenar orta dikmesidir. Yine buradan T noktası dersek şu şekilde kenarı ortalayabilir. Yine buradan şöyle yaptığımızda dik olacak şekilde yine kenar orta dikmesini çizmiş oluyoruz. İşte bir üçgende bu kenar orta dikmelerin kesiştiği şu A noktası bu üçgenin çevrel çemberinin nesidir? Merkezidir. Çevrel çemberin nesiymiş? Merkezi.
Evet, bir üçgende kenar orta dikmelerin kesim noktası nedir? Çevrel çemberin merkeziymiş. Evet, burada da belirtildiği gibi çevrel çemberimizin merkezi K noktası, kenar orta dikmelerin kesim noktası. Yine burada çevrel çemberin merkezleri verilmiş. Burada şu üçgeni ABC birinci şekildeki üçgenimizde ABC üçgeni dar açılı bir üçgen. Dar açılı bir üçgende bu K noktası üçgenin iç bölgesinde bir nokta. Eğer üçgen dik üçgense bu çevrel çemberin merkezi dediğimiz nokta, yani kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta dediğimiz nokta nerede olur? Tam üçgenin hipotenüsünün orta noktasında olur. Yine eğer geniş açılıysa, yani şu açımız genişse ne olacaktır? Bu merkezden geçmeyecek. Şu uzunluk yukarıda kalacaktır. Yani BC uzunluğu o K merkezinin üst kısmında gördüğünüz gibi kalıyor. Bu durumda o K diklik merkezi üçgenin dış bölgesinde olur.